Küçük Kara Balık. Yazan Samet Behrengi. Seslendiren Meral Ünal. Cemre'nin suya düştüğü geceydi. Denizin dibinde nine balık on iki bin yavru ve torunlarını başına toplamış masal anlatıyordu. Evvel zaman içinde küçük bir kara balık vardı. Annesiyle birlikte bir derede yaşardı. Dere, dağın kaya yarıklarından fışkıran sularla kıvrıntılı yatağında süzülür giderdi. Küçük kara balıkla annesinin yuvaları tavanı yosunla kaplı kara bir kayanın oyundaydı. Küçük kara balık ay ışığının yuvalarına hiç mi hiç yansımadığına üzülür, aydınlığın özlemini çekerdi. Anne ve yavru sabahtan akşama kadar ya birbirini kovalar ya da öbür balıklara katılır, avuç içi kadar bir yerde dolanır dururlardı. Annesinin bir tanesiydi küçük kara balık. Olmaz mı hiç? Annesinin yumurtladığı on bin yumurtadan bir tek o sağ kalmış, balık olup ortaya çıkmıştı. Bir süreden beri bir durgunluk çöktü küçük kara balığın üstüne. Derin derin düşünmeye başladı. Ağzını bıçak açmaz oldu. Annesinin ardından ağır aksak ve de isteksiz sürüklenir, kimi zaman da onun izini kaybederdi. Geçici bir keyifsizliğe yordu annesi, düzelirdi elbet. Oysa sıkıntısının nedeni başkaydı karabalığın. Nitekim bir sabah daha güneş doğmadan annesini uyandırdı. "Anne," dedi, "sana söyleyeceklerim var." Anne uyku sersemi, "Yavrucuğum," dedi, "sırası değil şimdi, sonra söylersin. Kalkmışken çıkalım, dolaşalım." "Hayır anne, artık başıboş dolaşmayacağım. Gitmeliyim buradan." "Gitmeli misin?" "Evet, gitmeliyim anne." "Sabahın köründe nereye gideceksin ki?" "Gidip derenin sonunu arayacağım. Düşünebiliyor musun anne? Aylardan beri derenin sonunda ne olabileceğini düşünüp duruyorum. Ama bir türlü bu sorunu çözemiyorum. Bu gece sabaha kadar yine gözlerime uyku girmedi. Hep düşündüm durdum. Sonunda kararımı verdim. Gidip bulacağım derenin sonunu." Güldü annesi. "Ben de küçükken düşünmüştüm bunu. Ama yavrucuğum, derenin başı sonu yok ki. Tümü bu gördüğümüzdür. Akar akar ama hiçbir yere ulaşamaz." "Akıp da hiçbir yere ulaşmamak mümkün mü? Yani sence bir sonu yok mu derenin? Oysa her şeyin bir sonu var. Gecenin gündüzün olduğu gibi. Haftanın, ayın, yılın." Annesi kesti sözünü. "Bırak şimdi boyundan büyük sözler söylemeyi. Kalk çıkalım dışarı. Gevezeliğin sırası değil şimdi." "Hayır anne, bıktım ben bu dolaşmalardan. Çıkıp gitmek, başka yerlerde ne olup bittiğini görmek istiyorum. Sakın küçük kara balığın aklını çeldiler deme anne. İnan bana uzun bir süredir düşünüyorum bunları. Tabii ki her anlatılandan hisseler kapmışım. Hele boşuna ömür tükettiklerinden yakınan ihtiyar balıklar var ya, beni çok düşündürmüştür. Yaşam sadece bir avuç suyun ardı sıra dolaşarak zaman doldurmak mı gerçekten? Öğrenmek istiyorum. Yoksa başka türlü bir yaşam türü de mi var şu dünyada?" Sözü bitince annesi, Yavrucuğum, aklını mı kaçırdın sen? Dedi. Dünya dünya diye tutturmuşsun. Nedir dünya dediğin? Bulunduğumuz çevredir dünya, sürdürdüğümüz düzendir yaşam. Bu sırada irice bir balık yaklaştı yuvalarına. Söze karıştı. Komşu, dedi. Nedir bu çene yarıştırmanız? Korkarım bugün dolaşmak için geç kalacaksınız. Anne balık komşusunun sesine oyuktan çıktı. Zamane çocuğu işte, dedi. Annesine ders vermeye kalkışıyor. Ne diyor ki? Boyuna posuna bakmadan çekip gitmek istiyor. Gidip dünyada olup biteni öğrenecekmiş. Büyük büyük konuşuyor işte. Ah sevsinler küçüğü, bilge olmuş da haberimiz yok. Küçük kara balık. Efendim, bilge dediğinizin ne olduğunu bilmiyorum. Şu amaçsız dönüp dolaşmalardan bıktım artık. Ben yokum bu işte. Kandıramam kendimi. Günün birinde yaşlanınca cahil bir bunak gibi köşeme çekilmek, boşuna tükettiğim günler için yakınmak istemiyorum. Komşu kızdı. Daha neler, dedi. Annesi, biricik yavrumun böylesine yoldan çıkacağını düşünemezdim. Kim bilir kim baştan çıkardı, dedi. Kimsenin beni baştan çıkardığı yok. Her şeye aklım eriyor. İyiyi kötüyü ayırt ediyorum. Komşu balık anne balığa döndü. Bacım, evini sırtında taşıyan salyangoz olmasın sakın. Ya haklısın kuşkulanmakta. Hep yavrumun çevresinde dolanıyordu. O çelmiştir aklını, kahrolasıca. Küçük kara balık, sus anne, dedi. O benim arkadaşımdı. Annesi, balıkla salyangozun arkadaşlığı mı olurmuş? Hiç duymamıştık. Küçük kara balık, balıkla salyangozun düşmanlığını da hiç duymamıştık. Ama siz ona düşman kesildiniz. Zavallıyı boş yere öldürdünüz. Komşu balık, bu eski bir öyküdür, dedi. Küçük kara balık, iyi ama siz deştiniz bu eski öyküyü. Annesi, ölümü hak etmişti o, dedi. Unuttun mu olur olmaz yerde ileri geri konuşmalarını? Öyleyse beni de öldürün çünkü ben de öyle konuşuyorum artık. Sözü uzatmayalım. Onların tartışmaları öteki balıkları da oracağa topladı. Görünüşe bakılırsa çok kızmışlardı küçük kara balığa. Yaşlılardan bir balık, çizmeyi aşıyorsun, sonra karışmam ha, sana da acımayız, dedi. Bir başkası, küçük bey biraz okşanmak ister, evet anlarsınız ya, dedi. Anne balık, çekilin, dokunmayın yavruma, diye haykırdı. Bir başka balık, hanımefendi, dedi. Çocuğu iyi eğitmemenin sonu budur işte. Komşu balık, bu durum karşısında inan ki komşun olduğumdan utanç duyuyorum. Başka birisi de şu öneride bulundu. Hadi iş işten geçmeden bitirelim işini. İhtiyar salyangozun yanına gönderelim onu.
Balıklar küçük kara balığı yakalamaya davrandılar. Bir kargaşadır koptu ama arkadaşları daha çeviktiler. Kurtarıp ortalıktan kaçırdılar onu. Anne balık ah edip vah edip dövünüyor, ağlıyordu. Yavrum elden gidiyor, yetişin a dostlar. Küçük kara balık annesinin telaşını görünce, anneciğim benim için değil bu koca bunakların haline ağla dedi. Uzaktan biri ağzını topla bızdık diye bağırdı. İkincisi tövbeler olsun dedi. Seni asla aramıza almayacağız. Üçüncüsü bunlar gençlik hevesleridir. Gel gitme, vazgeç bu sevdadan. Dördüncüsü buranın neyi eksik yani? Beşincisi bundan başka bir dünya yok. Dünya burasıdır işte, dön. Altıncısı uslanıp dönersen o zaman gerçekten aydınlandığına inanacağız. Yedincisi seni özleyeceğiz yahu diyordu. Annesi de acı bana, gitme, gitme diye sızlanıyordu. Karabalığın artık onlara söyleyeceği bir sözü yoktu. Hızla ayrıldı oradan. Yaşıtı birkaç arkadaşı onu çağlayana kadar uğurladılar. Küçük karabalık onlardan ayrılırken dostlarım dedi. Yine görüşürüz umarım, beni unutmayın. Dostları ona seni nasıl unuturuz dediler. Sen bizi gaflet uykusundan uyandırdın. Bize öyle şeyler öğrettin ki daha önce hiç düşünmemiştik. Yine görüşmek umuduyla akıllı, yürekli dost. Küçük karabalık çağlayanın sularına kaptırdı kendini ve düştü. Durgun bir gölcüğe ulaştı. Önce bocaladı biraz, sonra toparlandı, çevresini dolaştı. O güne dek bu kadar suyu bir arada görmemişti. Binlerce iribaş, yani kurbağa yavrusu suda kaynaşıyordu. Küçük karabalığı görünce nedense alaya aldılar onu. Şuna bak ne de kılıksız bir yaratık. Balık bir güzel süzdü onları. Sonra ne var alay edecek dedi. Adım Küçük Karabalık, dünyayı gezmeye çıktım. Siz de adınızı söyleyin, tanışalım. İribaşlardan biri, biz birbirimize iribaş deriz dedi. Öbürü, soylu sopluyuz biz. Başkası, bizden güzelini analar doğurmamış. Bir başkası, senin gibi çirkin ve kılıksız değiliz yani. Küçük karabalık, kendinizi bu kadar beğenmenize şaştım doğrusu, dedi. Neyse hoş görüyorum, görgüsüzlüğünüzden olacak. İribaşlar bir ağızdan, biz görgüsüz müyüz yani? Küçük karabalık, görgüsüz olmasaydınız herkesin kendine özgü, beğenilen bir yanı olduğunu bilirdiniz, dedi. Hem sonra siz neyinize güveniyorsunuz, adınız bile uyduruk. Bu sözler onları çileden çıkarmadı denemez. Ama pek renk vermediler. Hemen sözü değiştirdiler. Atıyorsun. Dünyayı gezmeye çıktın ha? Boşuna gayret. Biz sabah akşam tüm dünyayı gezeriz. Kendimiz ve ana babamız dışında kimseye rastlamayız. Kurtçukları saymazsak elbet.
Şu birikintiden dışarıya adım atmadan dünyayı gezmekten nasıl söz edersiniz? Birikintinin dışında başka dünya mı var? Hiç olmazsa buradaki suyun nereden geldiğini bir düşünün. Ayrıca suyun dışında olanları da. Suyun dışı da ne ki? Biz dışarıyı düşünemeyiz. Keh keh keh, sen aklını kaçırmışsın. Küçük kara balık da gülümsedi umursamadan. Çekip gidecekken bir de anneleriyle görüşmek istedi. Anneniz nerede? Diye sordu. Birden bir kurbağanın cırlak sesiyle yerinden sıçradı. Kurbağa birikintinin kıyısındaki taşa tünemişti. Suya atılınca balığa yaklaştı ve "Buradayım" dedi. Ne olacak? Kara balık selamladı onu. Kurbağa şöyle dedi. Çok bilmişlik taslama bana, soysuz yaratık. Çocukları karşına almış kocaman kocaman laflar ediyorsun. Bu yaşımdan sonra bana mı öğreteceksin? Dünya demek işte şu birikinti demektir. Hadi bas git, yavrularımı ayartma. Küçük balık, böylesi bir yaşamı yüz kez de yaşasan yine de bilgisiz ve yoksun bir kurbağa olarak kalacaksın dedi. Kızdı kurbağa. Küçük kara balığın üzerine sıçradı. Balık kaçtı hemen, dipteki balçağa ok gibi daldı ve suyu bulandırdı. Ortalık durulunca da ayrıldı oradan. Dere yatağında kıvrıla kıvrıla ilerlemekteydi. Sular çoğalmıştı. Kuş bakışı büküntülü beyaz bir sicime benziyordu dere. Bir yerde büyük bir kaya parçası doruktan ayrılıp dereye yuvarlanmış ve ikiye bölmüştü onu. Kayanın üstünde karnını taşa dayayıp güneşlenen el iriliğindeki kertenkele gözlerini suyun dibindeki kuma oturan yengece dikmişti. Yengeç ise yakaladığı bir kurbağayı yemekteydi. Küçük kara balık yengeci görünce korktu, duraladı. Uzaktan uzağa selamladı yan yan bakan yengeci. Ne de nazik bir balık, ne arıyorsun burada? Gel küçük, gel yanıma, dedi yengeç. Gezmeye çıktım, dünyayı gezmeye, avınız olmaya hiç niyetim yok. Amma da kuşkulu ve ödleksin. Hiç de boş yere kuşkulanmıyorum. Üstelik ödlek mödlek de değilim. Gördüklerime inanır, aklıma yatanı yaparım. Yengeç alaylı alaylı güldü. Peki öyleyse söyle bakalım, burada şimdi ne gördün ki avlanacağından kuşkulandın? Her şey ortada değil mi? Ha, şu kurbağa kuşkulandırdı seni. Yok canım, çocuk gibi konuşma. Ben kurbağaları sevmem de o yüzden avlarım onları. Kurbağalar kendilerini dünyanın en gözde yaratığı sanırlar. Ben de boylarının ölçüsünü alıyorum, o kadar. Sen korkma küçük, gel yanıma, gel. Yengeç bunları söylerken yampiri yampiri küçük balığa yaklaşıyordu. O gülünç haline dayanamadı balık, patlattı kahkahayı ve "Çarpık sen de" dedi. "Doğru dürüst yürümesini bile beceremiyorsun. Bir de kalkmış onun bunun boyunun ölçüsünü almaktan söz ediyorsun." Küçük karabalık oradan da uzaklaştı. Birdenbire suya düşen bir taş yengecin tepesine indi ve onu kumlara gömdü. Bu arada kertenkele yengecin haline katıla katıla gülüyordu. Ama birden ayağa kaydı ve dengesini yitirdi. Az kalsın suya düşüyordu. Küçük kara balık su kıyısında ona ve yengece bakan bir de çoban çocuk gördü. Keçi ve koyunlardan oluşan sürü suya yaklaştılar.
Ağızlarını suya soktular. Meleme sesleri ortalığı sardı. Küçük karabalık sürünün su içip gitmesini bekledi. Sonra kertenkeleye seslendi. Kertenkeleciğim, ben küçük bir balığım. Derenin sonunu bulmaya gidiyorum. Akıllı ve bilgili biri olduğunu sanıyorum. Sana soracaklarım var. Sor bakalım, dedi kertenkele. Yola çıkarken çok korkuttular beni. Yolumun üzerinde kaşıkçı kuşu, testere balığı ve karabatak birer tehlikeymiş. Bana bunları anlatır mısın? Testere balığı ve karabatak bu çevrede pek bulunmaz. Özellikle testere balığı denizde yaşar. Kaşıkçı kuşuna gelince o şu aşağılarda bulunabilir. Aman dikkatli ol, torbasına düşme. Ne torbası? Kaşıkçı kuşunun gagasının altında genişçe bir torba var. Suda yüzerken balıklar farkında olmadan torbasına girerler. Ondan sonra da yutulurlar elbet. Torbaya düşenin bir kurtuluş yolu yok mu? Yok. Torbayı yırtmaktan başka yolu yok. Sana bir hançer vereyim. Kaşıkçı kuşunun torbasına düşersen torbayı bununla yırtarsın. Derken kertenkele taş yarıklarına daldı. Az sonra döndü. Yanında minnacık bir hançer getirmişti. Küçük karabalık hançeri aldı. Kertenkeleciğim, çok iyisin sen. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Teşekküre değmez. Bunlardan bende çok var. Boş zamanlarımda dikenlerden hançer yapar ve senin gibi bilinçli balıklara veririm. Demek benden önce de buradan geçen balıklar oldu, öyle mi? Çok geçtiler. Şimdi onlar büyük topluluklar oluşturmuşlar ve balıkçıyı çileden çıkarıyorlar. Hoş gör, söz sözü açıyor, gevezeliğime verme. Anlat bakalım, balıkçıyı nasıl çileden çıkarırlar? Birlik olmuşlar ya, balıkçı ağını atar atmaz ağa giriyor, çekip götürüyorlar denizin dibine. Bunları söylerken kertenkele bir ara taşın yarığına kulak verdi ve "Yavrularım uyandı, izninle gitmem gerek, yolun açık olsun" dedi ve yarığa daldı. Kertenkele ayrılınca balık da yoluna koyuldu. İşkilliydi, art arda sorular soruyordu kendine. Acaba dere denize mi dökülüyor? Kaşıkçı kuşunun oyununa gelir miyim ki? Şu testere balığına bak, nasıl da kendi türünden yaratıklara kıyar. Ya şu karabatakların bize ne alıp veremediği var anlamıyorum. Yüze yüze düşünüyordu bunları. Geçtiği her karış yol ona yeni şeyler öğretiyordu. Çağlayanlardan düşerken takla atıyor, eğleniyordu. Güneşin ısısını sırtında duydukça güçleniyordu. Bir yerde bir ceylanın kana kana su içtiğini gördü. Selamladı onu. "Güzel ceylan, bu ne telaş?" diye sordu. "Sorma, avcı kovaladı, kurşunladı beni, yaralıyım." Küçük karabalık yara izini görmedi ama ceylanın topalladığını görünce doğru söylediğini anladı. Başka bir yerde kaplumbağalar güneşe serilmiş kestiriyorlardı. Ötelerden gelen kekliklerin sesi çevreyi doldurmuştu. Dağ otlarının kokusu havada dalgalanıyor, suya siniyordu. Öğleden sonra küçük karabalık ormanın ortasından geçen derenin genişlediği bir yere vardı.
Suyun çoğalması onu iyiden iyiye sevindirmişti. Sonra karabalık bir balık sürüsüyle karşılaştı burada. Annesinden ayrılalı hiç balık görmemişti. Birkaç minik balık yanına geldi. Yabancısısın buraların değil mi? Evet, yabancısıyım. Uzaklardan geliyorum. Nereye gideceksin? Derenin sonunu bulmaya gidiyorum. Hangi derenin? İşte içinde bulunduğumuz derenin. Minik balıklar, bu dere değil ırmaktır diye açıkladılar. Küçük karabalık bir şey söylemedi. Minik balıklardan biri, biliyor musun sen bu yolun başını kaşıkçı kuşu kesmiş. Evet biliyorum. Bir başkası, kaşıkçı kuşunun kocaman bir torbası var. Bunu da biliyor musun? Onu da biliyorum. Ve bunları bile bile yine gidecek misin? Ne olursa olsun gideceğim. Hemencecik orada küçük kara balığın serüveni dillere destan oldu. Ta uzaklardan küçük bir balık gelmiş, ırmağın sonunu bulmaya gidiyormuş ve kaşıkçı kuşundan da hiç mi hiç korkmuyormuş. Miniklerden birkaçı ona katılmayı düşündüler. Düşündüler ama gelelim büyüklerin korkusu oturttu onları yerlerine. Birkaçı da kaşıkçı kuşu olmasaydı gelirdik seninle dedi. Biz onun torbasından korkarız. Irmağın kıyısında bir köy vardı. Köyün kadın ve kızları ırmakta çamaşır yıkıyorlardı. Küçük karabalık bir süre onların gürültüsüne kulak kabarttı. Suda oynaşan çocukları seyretti. Sonra yine yola koyuldu. Az gitti, uz gitti. Karanlık bastırıncaya dek yol tüketti. Gece bir kayanın oyuğuna girdi ve uyudu. Gecenin yarısında uyandı. Ay suya vurmuştu. Ortalık pırıl pırıl aydınlıktı. Daha önce de ay ışığı suya vurduğunda yosunların altından çıkar Ay dedeyle söyleşmek isterdi. Ama anası bırakmaz, onu yosunların altına sürükler uyuturdu. Şimdi ise özgürdü. Selam sana güzel ay dedem dedi. Selam küçük karabalık, burada ne arıyorsun sen? Dünyayı geziyorum. Dünya çok büyüktür yavrum, her yanını gezemezsin ki. Ben de gezebildiğim kadarını gezerim. Seninle sabaha dek söyleşmek isterdim ama ne yazık ki kara bir bulut beni örtmeye geliyor. Oysa senin ışığına duyduğum özlemi bir bilsen, hep aydınlatsın beni isterim. Yavrum sana doğrusunu söyleyeyim mi? Bu benim kendi ışığım değil. Güneş beni aydınlatır. Ben de aydınlığı yere yansıtırım. Hem biliyor musun insanlar birkaç yıla kalmaz gelip bana ulaşacaklar. Olacak gibi değil. Değil belki ama yapacaklar. Ay dede sözünü bitiremeden kara bulut geldi çattı. Yüzünü örttü, ortalık yine karardı. Küçük kara balık yalnız kaldı. Bir süre için çevresine donuk gözlerle baktı. Sonra kayanın oyuğuna girdi ve uyudu. Sabahleyin uyanınca yanı başında fısıldaşan birkaç minik balık gördü. Onun uyandığını görünce minik balıklar hep birazdan "Günaydın" dediler. Kara balık hemen tanıdı onları. "Günaydın, demek sonunda benle gelmeye karar verdiniz." Miniklerden biri, "Evet ama" dedi, "daha korkuyu üzerimizden atamadık." Bir başkası, "Kaşıkçı kuşunu düşündükçe yüreğimiz ağzımıza geliyor" dedi.
"Sizler gereğinden fazla telaşlısınız," dedi. "Bir kez yola koyulduk mu korkunuz kalmaz." Yola düşeceklerdi ki ansızın suyun yükseldiğini sezdiler. Sanki koca bir kapak kapanmıştı üstlerine. Karanlıktan göz gözü görmüyordu. Kaçacak hiçbir delik yoktu. Küçük kara balık kaşıkçı kuşunun torbasına düştüklerini anladı. "Dostlar," dedi, "kaşıkçı kuşunun torbasına düştük ama korkuya kapılmayın. Kurtulmanın bir yolu var elbet." Minik balıklar ağlaşmaya başladılar. İçlerinden biri, "Hayır, sonumuz geldi. Hep senin yüzünden oldu. Bizi sen ayarttın. Doğru yoldan çıkarttın." Bir başkası, "İşte şimdi yutacak bizi. İşimiz bitti artık," dedi. Birdenbire korkunç bir kahkaha sesi dalgalandı. Bu kaşıkçı kuşunun sesiydi. Balıkların tartışmasına gülüyordu. "Şu miniklerin telaşına bak, keke. Sizlere acıyorum, yutmak gelmiyor içimden sizleri. Ha ha ha." Minik balıklar yalvarmaya başladılar. "Çok sayın kaşıkçı kuşu hazretleri, kulunuz köleniz olalım, bizi bağışlayın. Siz çok soylusunuz, çok övgünüzü duyduk. Ne olur şu güzel gaganızı azıcık aralayın, bizi salıverin. Ömür boyu sağlığınıza dua ederiz." "Hemen yutmayacağım sizi zaten. Epeyce birikmiş balığım var torbamda. Altınıza bakın göreceksiniz." Torbanın dibinde irili ufaklı bir sürü balık yatıyordu. Minik balıklar, "Sayın Kaşıkçı Kuşu Hazretleri, biz bir şey yapmadık. Biz suçsuzuz. İşte bu kara balık bizi yoldan çıkardı." Küçük kara balık, "Korkaklar," dedi. "Bu zalim kuşun sizi bağışlayacağını mı sandınız? Ne yalvarıp duruyorsunuz öyle?" Minikler, "Sen ne söylediğinin farkında değilsin," dediler. "Kaşıkçı kuşu hazretlerinin bizi bağışlayacağını şimdi göreceksin. Seni de yutacak işte." Kaşıkçı kuşu, "Elbette bağışlayacağım sizleri. Yalnız bir koşulum var." Minik balıklar, "Tabii efendim, buyruğunuz başımız üstüne," dediler. "Şu çok bilmiş karabalığı boğazlayın, sizi özgür bırakacağım." Küçük karabalık kendini bir köşeye çekti ve minik balıklara usulcacık, "Korkaklar," dedi. "Nasılsa yakalanmışsınız. Kaçacak hiçbir yolunuz da yok. Üstelik bana da diş geçiremezsiniz." Minik balıklar, "Seni boğmalıyız özgürlüğümüz için," dediler. "Deli misiniz siz? Beni boğsanız da kurtulamazsınız. Sakın ona kanmayın. Sen kendi yaşamını kurtarmaya çalışıyorsun. Bize aldırdığın yok. Dinleyin öyleyse. Size bir yol göstereceğim. Ben öteki cansız balıklara katılıp ölü gibi yatacağım. Bakalım kaşıkçı kuşu söz verdiği özgürlüğe kavuşturacak mı sizi? Ama bir de beni dinlemezseniz bu hançerle hepinizi doğrarım. Ya da torbayı yırtar kendi başıma kaçarım. Siz de..." Miniklerden birisi sözünü keserek bağırdı. "Yeter artık. Ben bu duruma dayanamıyorum." Sonra da ağlamaya başladı. Karabalık miniğin ağlamasını görünce, "Bu hanım evladını da ne diye yanınıza aldınız?" dedi. Sonra hançerini çekti ve minik balıkların gözlerinin önünde yuttu. Onlar da ister istemez boyun eğdiler. Uyduruk bir çarpışma sergilediler ve sonunda karabalık ölü gibi dibe yattı. Ötekiler yüzerek yükseldiler.
"Sayın Kaşıkçı Kuşu Hazretleri, çok bilmiş kara balığı boğduk," dediler. Kaşıkçı kuşu güldü ve "Çok iyi ettiniz keratalar," dedi. "Şimdi ödül olarak sizi canlı canlı yutayım da bağırsaklarımda gezin dolaşın." Minikler kıpırdayamadan kaşıkçı kuşunun gırtlağına geçip midesine indiler. İşleri bitmişti artık. Derken kalabalık çekti hançerini, torbayı yırttı parçaladı ve kurtuluş yolunu buldu. Can acısından çığlık atan kaşıkçı kuşu başıyla suyu dövmeye başladı ama kaçan küçük balığı izleyemedi. Balık az gitti, uz gitti. Öğlene dek yüzdü durdu. Artık çevrede dağ ve kayalar yoktu. Irmak düze çıkmıştı. Oradan buradan akıp gelen dereler, çaylar ırmağa katılmış, suyu birkaç katına çıkarmıştı. Suyun çokluğu coşturuyordu balığı. Bir de ne görsün, ırmağın dibi yok. Öteye yüzdü, beriye yüzdü, bir yere ulaşamadı. Suyun bolluğunda yitip gitmişti. Tüm gücüyle yüzmeye koyuldu ama bir yere varamıyordu. Birden kocaman upuzun bir yaratığın saldırısına uğradı. Yaratığın burnunda iki ağızlı bir testere vardı. "İşte şimdi testere balığı parçalayacak beni," dedi kendi kendine ve hemen ok gibi fırladı, kurtardı canını. Tehlikeyi yine savuşturmuştu. Bir su yüzüne çıktı, bir dibe daldı. Her yanı görmek istiyordu. Epey ilerledikten sonra bir balık sürüsüne rastladı. Birisine yaklaşıp sordu. "Arkadaş, yabancıyım ben, çok uzaklardan geldim. Burası neresidir acaba?" Balık dostlarını çağırdı. "Koşun bakın, bir kişi daha gelmiş." Sonra kara balığa döndü. "Denize hoş geldin arkadaş," dedi. Başka bir balık da, "Tüm dereler, çaylar ve ırmaklar buraya akar," dedi. "Bataklıklara akan birkaçının dışında tabii." Bir başkası, "İstersen," dedi, "bizim topluma katılabilirsin." Denize ulaşmanın mutluluğu içinde olan küçük kara balık, "Önce bir dolaşıp denizi görmek isterim. Sonra gelip aranıza katılacağım. Balıkçının ağını çekip götürdüğünüzde ben de sizinle birlikte olacağım bu kez." Balıklardan biri, "Dileğine hemen ulaşacaksın," dedi. "Şimdi istersen bir dolaşıver ama unutma, yüzeye çıkarsan karabataktan sakın. Günde dört beş balık avlamadan peşimizi bırakmaz." Küçük kara balık uzaklaştı onlardan. Yüzmeye başladı. Sonra ister istemez biraz yüzeye çıktı. Güneş sımsıcaktı. Güneşin ışınlarını sırtında duymanın tadını çıkarıyordu. Sessizce süzülerek yüzerken, "Şimdi artık ölüm korkutmuyor beni ama yaşadıkça onu arayacak değilim. Ölümle karşı karşıya gelince, ki bu sık sık oluyor, kaçınılmaz bir gerçekle yüz yüze gelmiş olacağım. Önemli olan bu değil. Önemli olan benim yaşamamın ya da ölümümün başkaları üzerinde bırakacağı etkidir." Sürdüremedi düşündüklerini. Ansızın bir karabatak üstüne çullandı ve onu kaptığı gibi havalandı. Karabatağın gagasında çırpındı durdu ama bir türlü kurtaramadı kendini. Karabatak gövdesini kıskaç gibi kavramıştı. Zavallının canı çıkmaktaydı.
Küçük bir balık su dışında ne kadar dayanırdı ki? Bu yüzden hemen yutulmasını diledi. Ola ki karabatağın mide ve bağırsaklarındaki su ve nem ölümünü azıcık geciktirirdi. Bunu düşünürken karabatağ, "Neden beni canlıyken yutmuyorsun?" dedi. "Ben ölünce eti zehre dönüşen balıklardanım." Karabatak ses etmeden içinden, "Seni gidi hokkabaz seni" diye geçirdi. "Kim bilir ne numaraların var. Beni konuşturacaksın aklınca." Neredeyse karaya varacaklardı. Balık, "Karaya düştüm mü sonum geldi demektir" diye düşündü. Bu kez, "Beni yavrularına yedirmeye götürüyorsun anlaşılan" dedi. "Ama oraya varınca ben çoktan ölmüş olacağım ve bir zehir tulumundan farkım kalmayacak. Çocuklarına hiç mi acımıyorsun?" Karabatak, "Doğru olabilir söyledikleri" diye düşündü. "Onu kendim yerim, yavrularıma başka balık avlarım. Ama ya yalan söylüyorsa?" Karabatak bunları düşünürken balığın hareketsizleştiğini, gevşediğini sezdi. Öldü demek diye düşündü. Artık ben de yiyemem onu. Yazık, böyle ince ve körpe bir balığı yemekten pisi pisine yoksun kaldım. Döndü balığa seslendi. "Küçük, hani daha ölmedinse yutayım seni." Bitirmedi sözünü çünkü gagasını açınca balık suya fırlamıştı. Oyuna gelen karabatak peşini bırakmadı. Balık şimşek gibi fırladı. Suya ulaşınca kendinden geçti. Kuruyan ağzıyla tüm denizi yutmak istiyordu. Daha bir soluk almadan karabatak amansız bir saldırıyla kaptı onu. Bu kez hemen yutuverdi. Kara balık ne olduğunu anlayamadan kendini ıslak ve karanlık bir yerde buldu. O sırada bir ağlama sesi duydu. Gözleri karanlığa alışınca bir köşeye sinen ve ağlayarak annesini yardıma çağıran minik bir balık gördü. Ona yaklaştı. "Kalk minik, kalk da bir çare düşünelim. Anne diye çırpınmak neye yarar sanki? Sen de kimsin? Görmüyor musun ben bitmişim artık. Ühü ühü. Anneciğim, ben artık senin yanında balıkçının ağına asılamayacağım. Onu denizlerin dibine çekemeyeceğim. Yeter artık, ayıp ediyorsun ama." Minik ağlamayı kesince kara balık ona, "Ben karabatağı öldürüp tüm balıkların onun zulmünden kurtarmayı tasarlıyorum. Ama ilk önce seni buradan çıkarmam gerekir. Elime ayağıma dolaşıyorsun çünkü." "Hadi canım sen de, kendin ölmek üzereyken karabatağı nasıl öldürürmüşsün?" Küçük kara balık hançerini gösterdi. Karnını deşerek. "Beni dinle bak şimdi. Ben kendimi sağa sola vurarak karabatağı huylandıracağım. O gıdıklanacak ve ağzını açarak gülecek. İşte tam o sırada sen dışarı fırlarsın." "Peki sen ne olacaksın?" "Beni düşünme, ben bu zalimi öldürmeden dışarı çıkmayacağım" dedikten sonra kendini sağa sola vurmaya başladı. Minik balık karabatağın gırtlağına tırmanmış orada bekliyordu. Karabatak dayanamadı ve kahkahasını salıverdi. Minik balık karabatağın açılan ağzından fırladı ve kurtardı canını.
Suya varınca küçük kara balığı bekledi ama kara balık görülmedi. Yalnız karabatağın kıvrandığını gördü minik balık. Bağırtısını duydu. Karabatak çırpındı, sonra suya gömüldü. Can çekişti ve öldü. Küçük kara balıktan hiçbir haber çıkmadı. Şimdiye dek çıkmamıştır da. Nine balık bitirdi masalını. On iki bin yavru ve torununa, "Haydi artık uyuma zamanı geldi. Gidin yatın," dedi. Yavrular ve torunlar birazdan sordular. "Ama küçük kara balığa ne oldu söylemedin?" Nine balık, "Arkası yarın," dedi. "Şimdi uyuma zamanı. İyi geceler." on bir bin dokuz yüz doksan dokuz küçük balık iyi geceler dediler ve gidip uyudular. Nine balık da uyudu. Yalnız küçük kırmızı balık ne yaptı ettiyse uyuyamadı. Sabaha kadar hep denizi düşündü durdu.